Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çilekli nefis bir pasta tarifi vereceğim. Yapılışı o kadar basit ki en fazla kırk dakikanızı alacaktır. İsterseniz herhangi bir meyveyle de bunu yapabilirsiniz. Ben bugün çileği tercih ettim. Benim gibi çilek sevenler ve çilekli pasta sevenler bu tarifi denesin derim arkadaşlar. Aslında muhallebili kek de diyebiliriz buna. Fakat altındaki tam bir pandispanya olduğu için pasta dememiz bence daha uygun olacaktır. Yumuşacık dokusuyla lezzetine bayılacaksınız. Buna emin olun. Öncelikle üç adet yumurtayı kabımıza alalım. Ardından yarım su bardağı toz şeker ile köpük köpük olana kadar iyice çırpalım. Bu aşamada mikser kullanmak avantajlı olacaktır. Çünkü ne kadar iyi şeker ve yumurta karışırsa kekimiz daha güzel kabaracak. Ve içerisine bir yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı da süt kullandım. Ardından iki su bardağı un içerisine bir tatlı kaşığı nişasta kullandım. Nişastayı fazla katmayalım arkadaşlar, sert olmasın. Birer paket vanilya ve kabartma tozu içerisine koydum ve eledim. Bu aşamadan sonra da sadece tel çırpıcıyla şöyle un içerisine dağılana kadar çırptım. Çünkü fazla uzun uzun çırparsak arkadaşlar unun içerisindeki gluten dışarı çıkartıyor ve, e, ne oluyor? Sert bir kek olacaktır. O yüzden fazla çırpmayalım un kattıktan sonra. Tereyağla yağlayıp, e, ve yağlı kağıt yapıştırdığım kelepçeli kalıbı aldım. Dilerseniz böyle dikdörtgen veya kare borcam ya da başka bir tepside kullanabilirsiniz. Şimdi muhallebisini hazırlayalım. üç su bardağı süt kullandım ve bir paket vanilyalı puding kullandım. bir yemek kaşığı da nişasta kullandım. Mısır veya buğday fark etmez. Bu şekilde biraz daha koyu kıvamlı bir, e, puding elde etmiş oluyoruz. Vanilyalı puding daha apayrı bir lezzet veriyor arkadaşlar bu çilekli pastaya. Hem gördüğünüz gibi çok basit yapılışı hem de, e, çok da lezzetli olacak. Ocakta, e, kaynattım ve koyulaştı. Ardından içine kattığım benim kaymak arkadaşlar. Sütün üzerinden ayırdığım kaymağı ben buna kullandım. Dilerseniz labne kullanabilirsiniz veya dışarıdan aldığınız kaymaklardan da kullanabilirsiniz. Çok çok fazla lezzetli oluyor. Onu da söylemek isterim.
Kaymak da yüz elli gram kadar yetecektir. Ve blenderdan geçirin ki daha pürüzsüz olsun. Ve kekin üzerine hemen döktüm. Ve, e, böyle birkaç tane petibör bisküviyi elimle ufalamıştım. Bunları, e, muhallebinin üzerine döküyorum. Çünkü çileğin ıslaklığını bisküvi çekecektir. Çilekleri üzerine dizdim. E, eğer çok büyük çilekse tabii ki ortadan ikiye kesebilirsiniz veya dörde kesebilirsiniz. Dilediğin, dilediğiniz şekillerde bunu süslersiniz. Tamamen tercih meselesi. Şeftaliyle çok güzel olur. Erikli de güzel olabilir. Her türlü meyve bence yakışır. Şimdi ben buna çilekli jöle kullandım arkadaşlar. Arkasındaki, e, yapılış şekline göre yaptım. Bu çilekli jöleyi kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki. Çünkü, e, ben çileği, e, hemen kullanmayacağım için, bir gece bekleteceğim için üzerine döktüm ki çileklerin rengi solmasın, içerisinde böyle mayışmasın, güzel bir görüntü versin. Çileklerin her tarafına gezdirelim bu jöleden. Aslında paket ürünleri fazla kullanmayı tercih etmiyorum. Ama arada da böyle kaçamaklar iyi gidiyor yani. Bir de çok zamanı olmayan arkadaşlar bu şekilde hazır ürünler kullanabilirler. Evet, üzerine döktükten sonra dolapta beklettim. En az dört beş saat dinlensin arkadaşlar. Ardından kalıptan çıkartıp istediğiniz şekillerde süsleyebilirsiniz. Yanlarındaki yağlı kağıtla, e, yan tarafları daha pürüzsüz oluyor. O yüzden mutlaka yağlı kağıt kullanmayı ihmal etmeyin. Ben biraz abarttım galiba. Biraz da beyaz çikolata vardı elimin <laughs> altında. Onu da üzerine, e, sıktım ama çok lezzet verdi. İsterseniz jöle yerine sadece çikolata, e, serpebilirsiniz. Bu şekilde de dinlendirip afiyetle yiyebilirsiniz. Bir gece öncesinden yaparsanız işiniz daha da pratik olacaktır. Sevdiklerinizle ağzınızın tadı hiç bozulmasın inşallah. Bu tarifimi beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızı ihmal etmeyin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.